Cümleten selamun aleyküm. Bugün günlerden otuz bir Aralık iki bin yirmi. Bu sene nasıl bir kış mevsimi yaşıyorsak bu tarih oldu. Daha ne yağmur var ne kar var. Ve işin kötü tarafı arılar vızır vızır çalışıyor. Yani çalışıyor derken yani bu mevsimde olmaması gereken bir şey. Bakalım, yaklaşık bir on beş yirmi gündür de arılığımıza gelmemiştik. Durumları nedir ne değildir onlara bakacağız. Bir de e, poşetlerde ufak ufak şerbet hazırladım. O şerbetleri vereceğiz. Allah sonumuzu hayır eylesin. Bu sene kötü bir sene. Selamünaleyküm. Arılarımıza bakım yaptık. Ee, yaklaşık beş tane kovanda, beş altı kovanda sönme var. iki üç tane arıda da ciddi manada bir e, zayıflık var. E, muhtemelen onlar da kışı çıkartamazlar diye düşünüyorum. E, benim ciddi manada bu işi eksik yapmamdan kaynaklanan ciddi hatalarım var. Ben her zaman kendimi eleştiriyorum bu konuda. Ama şöyle de bir durum var. Bu sene kış sezonu olmadığı için arının şu anda mesela dışarıya çıkmamış olması lazım. Salkıma geçmiş olması lazım. Ama böyle bir şey yok. Kısmi salkım var. Ee, işte bazı kovanlarda hiç hareketlilik yok, salkım oluşmuş ama işte havanın sıcak olduğu saatlerde dışarıya çıkanlar var. Ee, dışarıda bir şey yok. Polen getirebileceği, nektar getirebileceği, yani gezginci arıcı olmadığım için burada bu şartlarda yapabiliyorum. Bugün niyetim normalde damlatma usulü oksalik asit yapmaktı. Ama hava şartları yani bunu yapmaya elverişli değil. Çünkü oksalik asit yapabilmem için e, salkıma geçmiş olması lazım. Ama arılarda salkım yok. Bilmiyorum. E, ben de Arıcılar Birliği'nden tedarikli geldim. Arıcılar Birliği'nden e, pasta olarak tarif, tabir edilen varroa ilacından getirdim. Onlardan koydum. iki yüz elli üç yüz gram civarında poşetlere şerbet hazırladım. Onları koydum. En azından birazcık da şu günlerde arı dışarıya çıktığında bir şey bulamıyor. En azından onunla bari desteklemem gerektiğini düşünüyorum. Normalde şeyleri iyiydi. Stok durumları iyiydi. Bazı kovanlarda ikişer, üçer çerçeve e, komple dolu, yarı yarıya sırlı e, çıtalarım vardı. Ballar vardı. Onları bile almamıştım ben. Sırf destek olsun diye.
Ama bilmiyorum bu sene nasıl bir sezon olacak. Bakıp, bakıp göreceğiz. Cümleten iyi günler.